Merhaba, bugünkü konumuz MASAK. Yani Mali Suçları Araştırma Kurulu'nun e, çıkardığı yeni bir tebliğ, özellikle belli tutarların üzerindeki nakit işlemleriniz ve elektronik transferlerinizle ilgili bazı yenilikler geliyor. Şimdi elimizdeki kaynaklarla, yani tebliğin kendisiyle bu değişikliklerin sizin için ne anlama geldiğini biraz daha netleştirelim diyoruz.
Evet, aslında bu düzenlemenin temelinde uluslararası bir çerçeve var. F A T F dediğimiz mali eylem görev gücünün tavsiyeleri yani. Amaç e, suç gelirlerinin aklanması ve terörün finansmanı gibi konularla daha etkin mücadele etmek. Bir de tabii kayıt dışı ekonomiyi azaltmak. Yani daha şeffaf bir mali sistem hedefi var.
Anladım. Şeffaflık önemli. Peki ne zaman başlıyor bu uygulama? Tarih belli mi?
Belli belli bir Ocak iki bin yirmi altıda yürürlüğe girecek. Yani hazırlanmak için, uyum sağlamak için bir zaman var önümüzde.
Tamamdır, iki bin yirmi altı. Peki bu genel çerçeveden sonra somut adımlara bakalım. Finansal kuruluşlar için ne değişiyor ilk etapta?
Şöyle, bankalar, ödeme kuruluşları gibi yerler artık müşterilerinin işlemlerini biraz daha e, yakından izleyecek. Özellikle hani sizin normal harcama veya para transferi alışkanlıklarınıza uymayan, biraz olağan dışı görünen işlemlere daha dikkat edecekler. Kaynağı belirsiz ya da amacı tam anlaşılamayan hareketler mesela.
Peki elektronik transferler, yani E F T, havale yaparken nelere dikkat etmemiz gerekecek? Sanki açıklama kısmı daha bir önem kazanıyor gibi anlıyorum.
Aynen öyle. Bankalar size muhtemelen işte kira ödemesi, araç alımı, borç ödeme, hediye gibi yaygın seçenekler sunacak.
Evet, genelde oluyor o seçenekler.
Değil, diğer seçeneğini işaretlediniz. İşte o zaman en az yirmi karakterlik bir açıklama yazmanız istenecek.
Hmm, yirmi karakter. Yani artık sadece ödeme ya da transfer yazıp geçmek olmayacak anlaşılan.
Pek mümkün olmayacak gibi duruyor evet. İzlenebilirliği arttırmak için bu gerekli görülmüş.
Anladım. Elektronik taraf bu şekilde. Gelelim asıl, belki de daha çok merak edilen kısma. Nakit işlemler. Orada durum daha mı katmanlı?
Evet, orada tutarlara göre değişen kademeli bir yapı kurulmuş.
Nasıl bir kademe bu? Mesela belli bir tutara kadar farklı mı?
Evet, iki yüz bin T L ile iki milyon T L arasındaki nakit işlemlerde, yani bankaya o aralıkta para yatırırken veya çekerken, banka sizden işlemin neyle ilgili olduğunu beyan etmenizi isteyecek.
Yine seçenekler mi olacak?
Aynen, ya sunulan seçeneklerden birini işaretleyeceksiniz ya da yine diğer deyip minimum yirmi karakterle durumu açıklayacaksınız. Parayı neden yatırdığınız veya neden çektiğiniz gibi.
Peki tutar biraz daha artarsa?
Diyelim iki milyon ile yirmi milyon T L arasında bir işlem.
O geliyor.
Form mu? İçeriği ne olacak o formun?
O formda eğer para yatırıyorsanız paranın kaynağını belirtmeniz istenecek. Mesela ticari kazanç mı, bir mal sattınız oradan mı geldi, miras mı kaldı gibi.
Anladım. Ya para çekiliyorsa?
Çekiliyorsa da kullanım amacını soracaklar. İşte yatırım mı yapacaksınız, borç mu ödeyeceksiniz, başka bir yere mi transfer edeceksiniz? Yine diğer seçeneği var ve o durumda da en az yirmi karakterlik açıklama gerekiyor.
Ve geldik en yüksek basamağa. yirmi milyon T L ve üzeri nakit işlemler. Burada herhalde daha da sıkılaşıyor kurallar.
Kesinlikle. O noktada sadece o formu doldurmak yetmiyor. Beyanınızı destekleyen belgeleri de sunmanız bekleniyor.
Belge. Ne gibi belgeler olabilir mesela?
Örneğin, Negen gibi bir meblağ bir gayrimenkul satışından geliyorsa, belki tapu örneği veya satış sözleşmesi gibi bir şey ya da bir araç satışıysa satış belgesi.
Peki belge sunulamıyorsa her zaman mümkün olmayabilir.
İşte o zaman geçerli bir mazeretiniz varsa durumu en az elli karakterlik çok daha detaylı bir yazılı açıklamayla anlatmanız şart koşuluyor. Yani belgenin yerine daha kapsamlı bir izah alıyor.
Bu arada tebliğde geçen işlemin mahiyeti diye bir ifade var. Bu tam olarak ne demek?
O aslında basitçe para yatırıyorsanız paranın kaynağı, çekiyor veya gönderiyorsanız paranın kullanım amacı anlamına geliyor. Yani paranın nereden gelip nereye gittiğinin özeti.
Peki her işlem bu kurallara tabi mi? İstisnaları var mı?
Var tabii ki. Mesela aynı bankadaki kendi hesaplarınız arasında yaptığınız virmanlar bu kapsama girmiyor. Kamu kurumlarının işlemleri, bankaların kendi aralarındaki işlemler veya muhabir bankacılık işlemleri de hariç tutulmuş. Bir de A T M'lerden yapılan belirli limitlerin altındaki işlemler de bu sıkı kuralların dışında.
Önemli bir nokta. Müşteri bu istenen beyanı, formu ya da belgeyi vermezse ne olur? İşlem yine de yapılır mı?
Tebliğ bu konuda çok net, hayır yapılmaz. Finansal kuruluş, yani banka veya ödeme kuruluşu, sizden istenen bilgi veya belgeyi alamazsa işlemi gerçekleştirmeyi reddetmek zorunda.
Anladım. Yani işbirliği şart.
Kesinlikle. Bir de şunu unutmamak lazım. Bu yeni kurallar bankaların zaten var olan şüpheli işlem bildirim yükümlülüğünü kaldırmıyor. Hatta bu belirtilen limitlerin altındaki bir işlem bile olsa eğer banka şüpheli görürse yine ek bilgi, belge isteyebilir veya MASAK'a bildirim yapabilir.
Peki bu kurallara uymayan kuruluşlara bir yaptırım var mı?
Var evet, beş bin beş yüz kırk dokuz sayılı kanunda belirtilen idari para cezaları gibi yaptırımlar uygulanacak uyumsuzluk durumunda.
Tüm bu değişiklikler pratikte ne gibi etkiler yaratır sizce? Özellikle nakit akışı yoğun olan sektörler, mesela kuyumcular gibi işletmeler için ekstra bir iş yükü anlamına gelir mi?
Başlangıçta bir miktar bürokrasi evet getirebilir. Yeni formlar, beyanlar, belki belge toplama süreçleri, bu bir gerçek. Ama diğer yandan bakınca uzun vadede hedeflenen şey finansal sistemin daha şeffaf olması, güvenin artması. Bu da kayıt dışılıkla ve mali suçlarla mücadeleyi güçlendirecektir. Yani bir maliyeti var ama beklenen bir faydası da var.
O zaman şöyle bir özetleyelim. bir Ocak iki bin yirmi altıdan itibaren özellikle iki yüz bin T L'nin üzerindeki nakit ve bazı elektronik transferlerinizde daha dikkatli olmanız, işlem açıklamalarına özen göstermeniz, gerektiğinde beyan vermeniz, hatta form doldurmanız veya belge sunmanız gerekebilir. Bu hem bireyleri hem de işletmeleri ilgilendiriyor.
Aynen öyle. Belki son olarak şunu düşünebiliriz. Bu tür düzenlemeler güvenlik ve şeffaflığı arttırma amacı güderken bizim günlük finansal hayatımızdaki o pratikliği, hızı nasıl etkileyecek? Yani mali mahremiyet algımız ile suçla mücadele zorunluluğu arasındaki o hassas denge çizgisi nerede kurulmalı? Bu üzerine biraz kafa yormaya değer bir soru aslında.